Bundan yaklaşık bir ay önce e, reyonlarda son tüketim tarihi geçmiş ürün bulunmuştu e, bilginiz dahilinde. Geçtiğimiz günlerde, ikinci kez yaptığımız yönetimlerde de yine reyonda son tüketim tarihi geçmiş ürün bulundu. Bu sebeple de e, yasal işlem başlattık ve encümen kararıyla bu iş yerini süreli olarak faaliyetten men ediyoruz. E, bundan sonraki süreçte de yönetimlerde de tekrar bulunması halinde bu süreli faaliyet süresi e, kademel olarak artacak bilginiz olsun. Torun Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak tüketici sağlığının korunması kapsamında yaptığımız denetimlerde bu iş yerinde geçtiğimiz ayda reyonlarında son tüketim tarihi geçmiş ürün bulunmuş idi. Yaklaşık birkaç gün önce de yaptığımız ikinci denetim denetimde reyonlarında tekrar son tüketim tarihi geçmiş ürün tespit edilmesiyle birlikte yasal işlem başlatıldı. Encümen kararıyla da e, bu iş yerini bir gün süreyle faaliyetten men ettik vatandaşlarımızın güvenli gıdaya ulaşması konusundaki denetimlerimize aralıksız devam edeceğiz gidelim. <laughs>